Hocam mümin arınması nasıl oluyor? Cahiliyeden kalma kendinden belki farkında olmadığı olumsuz düşünceler olabilir kafasında. Bunlardan nasıl arınıyor Buse Sever? E, tabii insanlar küfrü bırakmıyor. Yani İslam'a girdiğinde o, o küfürden gelen çirkin malzemelerle beraber kamyon gibi giriyor bazen o mübarek alana. Abi kamyonda o yüklerini indirmesi lazım. O kirleri, kötü şeyleri, karanlık şeyleri indirmesi lazım. Onları da İslam'ın içine sokuyor. Mesela çirkeflik, dedikoduculuk, hasetlik, kıskançlık, kindarlık, laf sokma, münasebetsizlik, çabuk moral bozulması, üzülme, aşağılık kompleksi olması, dengesizlik, kendi olmama, yapmacıklık, samimiyetsizlik, bunlar hep küfürden gelen şeyler. Mesela hep yüzünde maskeyle gezer birçok insan cahiliyede. Kendi değildir. Onu bir savunma mekanizması olarak kullanır. Mesela kızlar kendini böyle saftirik göstertirler.
Evet.
Mesela akılsız gibi göstertirler yani. Kendi olmazlar. Ama İslam'a giriyor yine adam akılsız ve saftirik havasında. Halbuki artık sen şuurlanmışsın. Sen artık akılla, Kur'an'la düşünüyorsun. Gençlerde de görüyorum ben. Küfürde saftirik böyle kendini avanak gibi göstertiyor. Müslüman oluyor yine avanak havasında. <clears throat> Ya oğlum sen artık şuur almışsın sen. Allah'ın ruhunu taşıyorsun. Aklını başına alman lazım. Kindarlığı, duygusallığı olduğu gibi duruyor. İntikamcılığı olduğu gibi duruyor. Alınganlığı olduğu gibi duruyor. Kompleksleri olduğu gibi duruyor. Ya oğlum sen iman ehli olmuşsun. Onların hepsi pürüpak olacak.
İnşallah.
Bir sen, bir Allah, tertemiz ruhun. O kadar. O kadar pisliği niye getiriyorsun ya?
Evet.
Kamyona yüklemiş ev taşır gibi ya. Evinde hani bazen tipler oluyor ya böyle kötü pis şeyler, paçavralar, çullar. Bunlar zayi olmasın diye alıp onları da götürmeye kalkar. Ya sen yeni evine taşınıyorsun. Pisliği niye getiriyorsun? Ve ihtiyacın da yok. Yeni evinde zaten her şey var.
Evet.
Her türlü güzellik var. O paçavraları getirme, o pislikleri getirme. O pislikler ömür boyu yaşıyorlar bir kısmı. Böyle olmaz. Onu Müslümanlığın içine sokmayacaklar. <clears throat> Mesela tevekkülsüzlük. Cahiliyede öyle. Bir, bir şey duyar hemen böyle panik atak tarzında dehşete kapılıyor. Biri bir şey söylüyor morarıyor. Biri bir şey söylüyor eli ayağı boşanıyor. Unutamıyor, uyuyamıyor. Veya bir tehlikeyle karşılaşıyor, aklı gidiyor. Ya tevekkül etsene, bu kaderde yaratılmış şey. Kaderin dışında bir şey olmayacağına göre kafan rahat olsun.
Tevekkül etmemek en büyük lüksü elden kaçırmak demektir. Yani akıllı bir hareket değil. Yani tevekkül en güçlü sinir ilacından, antidepresandan daha etkileyicidir. Tevekkül. Mesela hiçbir dep- antidepresanın yapmayacağı olumlu etki tevekkül yapar. Onun için Kur'an'da Allah hep tevekkülün üstünde durur.
Evet inşallah.
Yani müminin vazgeçilmez vasfı tevekkül.